Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda car parking videosu çekiyoruz. Bir alkış alabilir miyim? Kimse alkışlamıyor. Aga be. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda galerici olmaya çalışacağız. Şaka şaka. Galerici olmaya çalışmayacağız. Tabii ki de kıza dönüşüp kız şeklinde milleti kazıklamaya çalışacağız. Hatta kazıklamayacağız. Onlar bizi kazıklayabilecek mi bakalım. İsmim mesela Azra olsun. Bakın. Bu taktiği yapın. Ben yaptım bugün. Baya 200.000 TL kazanmıştım. Gittim motor al. Ay, motor aldım. Dediğim yani şey. 200.000 TL motor aldım. Araba motoru. Bakın. Nerede o? Şunu aldım herhalde. Bakayım. Yok, bu değil. Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır. Yanlışlık var. Heh, bu arabayı aldım. Bakın. 200.000 TL'lik motor takılı. Bakın, şimdi kötü arabayla gidin. Onların yanlarına. <clears throat> Esmer'i çok sever. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız daha çok büyürüz. Bu videoya bir 1000 izlenme gelsin arkadaşlar. Çünkü trolleyeceğiz. Milleti trolleyeceğiz. Hem trolleyeceğiz hem de bakalım bizi kazıklayabilecekler mi? Onu test edeceğiz. Bakalım test ettiğimizde inşallah kazıklarız. <laughs> Kazıklarsak var ya çok iyi olur. Abone olun ve like atın. Bu arabanın arkası da güzelmiş ha. Ama logosunu sevmedim. Arkadaşlar bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Seni alayım mı? Seni alayım mı? Aa. Dur seni ben de
Oğlum videodayım, videodayım.
Ne oluyor?
Car parking.
Tamam.
Hadi bay bay.
Muhammed seni al.
Arkadaşlar, ufak bir arkadaşlarım beni aradı. O yüzden sıkıntı etmezsiniz inşallah.
Arkadaşlar oyuna yeni başladım da biraz para verebilir misiniz? Arkadaşlar böyle deyince veriyorlar. Bazen dalga geçiyorlar ama harbiden veriyorlar. O kadar parayı buldum yani ben. Esmer'i çok severiz. Aha bak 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 bak. Bakın veriyorlar. Ama 500 TL verdim nedense. Düşünsenize 5000 TL veriyormuş. Şunu 100 bine satayım. Aslında bu kadar değil. Ya niye? Olmadı. Kızın yürüyüşü de güzel. <laughs> Şuna bak. Nasıl yürüyor? 2 milyon. Oyun çok kasıyor. Hah. Gene kasıyor. Anne ses çıkarma, videodayım. Geldim. <clears throat> Arkadaşlar biraz para gönderebilir misiniz diye oyuna yeni başladım da. Geldim. İnşallah verirler ya. Hayır hayır hayır. Şu anda. Tak tak kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. İnşallah alırlar ya. Arkadaşlar biraz para gönderin lütfen, yeni başladım. Ay arkadaşlar. <laughs> Marklarım. MC'lerim. Takas.
Bakalım gönderecekler mi? Anne mikrofon kullanılmıyor. Aha. Al çaldım, çaldım, çaldım. Ve yine çaldım. Götürüyorum. <laughs> Oyun biraz kastığı için ekran kaydı aldığım için. Oğlum araba çıkmıyor. Evet, tamam. 100.000 logolu Mercedes mi? 100K logolu Mercedes. Hop ya Allah bismillah. Öf, yalnız çok iyi drift attım. Arabamızın yanına ışınlanalım. Vay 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 vay. Demet ablam hoş geldin. Otur şöyle. Arkadaşlar neyse videoyu kapatayım mı? Çok donuyor. Oyunum.